Türk dizileri.
İzlemeyeyim kulü, ben köyde yaşayayım.
İyi yapıyorsun. En güzelini sen yapıyorsun. Oh, iyi yapıyorsun.
Ha, siz neydiniz, ne var ne yok?
Biz iyiyiz. Ne yapalım? Peki şey e, köyde dizi haricinde nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Köyde dizarında davara gideyim, akşam geleyim, yalnız yaşayayım bir de. Ekmeğimi, aşımı, sobayı, mobayı yakayım böyle.
Akşam da karıyla oynuyorsun.
Karı yok kız ya, karım yok ya.
Ay, baştan söylesene şunu, yoktu.
Yalnız yaş. Bilem ellerine kala dedim ya.
Ay Allah.
Vallahi.
Köy nerede?
Sen de güzel seni götürem ya.
İnşallah.
Gideceğin.
Ben mevzuya girmeden.
Başım düşürür.
Ben mevzuya girmeden sen girdin.
Neyden baba anladın mı? Yalnızlık başıma tak etti ellerine müruğuna kala.
Ah canım, diline vurmuş. Çok fena olmuşsun sen.
Ya, ya ne diyeyim?
Seninle dönüşte ilgileneceğim, tamam mı?
Bir çay için ondan sonra. Kahve ısmarlayayım size.
Şu, be, a, şu, ekiple olmaz be.
Mehmet gel.
Baş başa olsun.
Nereye gidiyorsun? Hak etmez.
Ay baş başa olsun.
Var var mı?
İstemem be ya, baş başa.
Nerede bulacağım ben?
Ben dönüşte uğrarım.
İyi haydi öpeyim seni.
Ben de seni öpüyorum.
Çok güzel.
Ha sen de öyle.